Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'tayız, evet. Ha, ya ne vuruyorsun?
Rüyada mıyım test ettim de.
Ama arkadaşlar,
Craft and Building değişiyor.
evet, Crafting and Building'deyiz. Yani çakmasındayız.
Bakın ben ben slime slime kafayım.
Neden arkadaşlar bu Crafting and Building'e geri girdin der, derseniz ger- gerçek Minecraft yerine daha güzeldi ve daha iyi performans içeriyor.
La?
Ve son olarak arkadaşım var benim, Talha, biliyorsunuzdur kontrol bazı şeylerinden. Şey, birlikte oynamaya çalışıyoruz, oynayamıyoruz. Ee, onun için birbirimize arkadaş ekledik, olmadı. Biz de dedik ondan birbirimize arkadaş ekleyelim dedik. Bugün deneyecektik ama unuttu galiba. Her neyse, yarın söylerim ben onu. Her neyse, videomuza geçelim artık. Çok uzattık lafı.
Harbi ama. Yürü bakayım.
Ne vuruyorsun be? <laughs>
Test et diye. İyi mi orası? Havaları iyi mi? He.
İki dakika dur. Tamam gel.
Tamam. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aa! Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Dur, ben envanteri koruyu açmayı unuttum, dur.
Ne oldu? Lan yürü git domuz. Seni sevmem.
Domuz haramdır.
Yaser.
Her zaman gündüz açayım mı? Kapattım. Envanteri koruyu aç.
La her zaman gözün niye aç, aç kapattı.
Açmadım. E, dedi.
Neyse boşver. Senin ellerin niye böyle?
Bilmiyorum ki.
Crafting and Building'de duruyor, böyle gözüküyordu.
Her neyse, bir şey olmaz. Sen de öyle gözükmüyor hani.
<gasps> Odun severim. Beleş çünkü. Beleş oldu.
Beleş, beleşse or nerede beleş oraya yerleş. Her neyse. İki tane odundan şey yapacağız, hadi bura.
Niye yapacağım? Omnom yapacağım. No.
Crafting yap.
No.
Crafting yap.
Yap.
Tamam koy. Şuraya koy, şuraya. Şuraya şuraya. Vurduğum yere koy, vurdum. Heh tamam. Ne yapacağız lan? Ne yap?
Biz sadece kürek mi yapabiliyoruz gerçekten?
Evet. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Hadi sopayla kırak.
Bunu yapacağız. Allah yürüyebiliyor.
Bunu daha yeni mi öğrendin gerçekten? Hadi sopayla kırak iki dakika. Sonra değişir.
Ben de kürek mi kuracağım? Küreklerin mafyası var.
Gerçekten mi ya?
Kürek, küreklerin mafyası var bende.
Ne saçmalıyorsun?
Saçmalıyorum işte.
Ya!
Tamam.
Allah!
Odun. Tahta balta tahta kazma verdi beleş. Hadi. Ekmek nimettir var. Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Çözdüm sonra. Galiba bloğu yenileyemiyorlar. Sağır olacağım.
Bana reklam geldi. Aa, oyuna bir şey oluyor.
Oyun be oyun be beyni beyni yok oldu şu an.
Evet arkadaşlar, e, oyundan çıktık. Çünkü oyun bug'a girdi. Düzelmedi. Bizi çıktık oyundan değil mi bro? Her neyse ne yapacağız?
Anne bloğu tekrar düzelmiştir.
Giriyorum.
Oğlum bak şimdi su iş, içmeye tekrar üşendim. İlk üşeniyorum Roblox oynarken de.
Bugün hiç Roblox oynamadık ki.
Hı. Minecraft oynarken üşendim.
Dışarı çıktık. Dışarıda oynadık. İçeri geldik, şimdi video çekiyoruz. Video çektikten sonra ya video izleyeceğiz ya Roblox izleyeceğiz. Oynayacağız.
Yükleyeceğiz diyordu az kalsın.
Yükleyeceğiz değil, oynayacağız, ay, izleyeceğiz.
Konuşamıyor çocuk adam. Düzelmiş mi? Bakma.
Bu kim be?
Sıfatsız kimdi?
Um, bu kim lan?
Galiba köylü çık.
Selamlar. Bu ne?
Aha.
Domuz.
Galiba bilinmeyen
Alak.
Galiba bilinmeyen bir kişi gelmiş şansımıza.
Ya yürü git. Bu ne lan? Aa, ne yapıyorsun?
Gel aşağı atla. İtti. Dünyada uçtum.
Adam uçuyor.
Orada havalar iyi mi?
E, vuramıyoruz ki.
Domuz haramdır arkadaşlar. Domuz yemeyin. Onun yerine dana falan yiyin. Dana, koyun. Aa, odun çıktı sonunda. Tamamdır. Burası sen ne yapıyorsun? Tamamdır. En kolayından bir balta. Ya bittik. Toprak. Keşke balta yapmasaydım. Aa dur. Tamam, dört tane yaptım. Kazma yap. Tamam. Bal gibi de oldu. Kır şimdi arkadaşlar. Kıralım şimdi bunu arkadaş. Allah. Uy. Balık vermiş. Bu ne? Hun hu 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 huş ağacı. Karpuz tohumu. Gereksiz, gereksiz olanları aşağı atacağım. Mesela karpuz tohumu ve yok, huş ağacı gerek, gerekli. İleride falan ekeriz. Bu ne? Kaktüs. İşe yaramaz. Aa, yine bug'a girdi, bittik. Evet arkadaşlar, oyun sürekli bug'a girdiği için çıktık.
Ben dünya oluşturuyorum.
Yok ya, kapatacağım videoyu.
Niye?
Her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu, bu video çok saçma oldu. Her neyse, saçmalık bizim göbek adımız. Görüşürüz.